Evet sevgili gençler, şimdi size if conditional type 3 yani third conditional'ı anlatacağım. Buyurun bir başlayalım. Evet, conditional type 3 dediğimiz yapıyı biz aynı zamanda unreal past da diyebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü bu koşul yapısı geçmiş zamana yönelik gerçekleşmesi mümkün olmayan bir durumdan bahsederken, geçmiş zamanda aksi gerçekleşmiş bir durumdan bahsederken kullanılır. Yani nedir? Geçmişte bir durum gerçekleşmiştir ve siz günümüzde bu geçmişteki durumun değiştirilemeyecek olan geçmişteki sonucundan bahsederken, aksi koşulundan bahsederken kullanırsınız bu yapıyı. Şimdi netleşecek bir time yapısına bakalım. Evet, ne diyor? If clause'da yani yan cümlecikte biz koşul cümlesinde past perfect, past perfect continuous ve had had to yapılarından birini kullanabiliriz. Yani böyle olmuş olsaydı diye, yani geçmişteki gerçekleşmiş bir olayın aksi durumundan bahsederken netleşiyor, değil mi? Diğer tarafta bu koşulun sonucundan bahsederken de böyle olmuş olurdu diye bahsedeceğiz. Bunu da would have done, could have done, would have verb 3, could have verb 3 ve might have verb 3 yapısıyla karşılayacağız arkadaşlar. Ve kullanımları şunlardı. Function'ları yine bakalım. Geçmişe yönelik eleştiri. Böyle yapmamış olsaydım böyle olmuş olurdu. Yani bir nevi pişmanlık taşıyor içinde ve bir nevi eleştiri taşıyor. Daha çok çalışmış olsaydın bu notlarla karşımıza gelmemiş olurdun gibi. Ya da bunu böyle yapmasaydım böyle olmamış olurdu gibi geçmişe dair pişmanlıklarımızdan bahsederken kullanıyoruz. Önce geçmişte gerçekten var olan durumu konuşacağız. The assistant manager didn't assess the data thoroughly and he didn't establish the cause of the problem. Yönetici asistanı datayı yani veriyi detaylı bir şekilde incelemedi ve problemin sebebini anlayamadı, çözemedi. Bakalım bunun aksi durumunu nasıl konuşacağız? If the assistant manager had assessed the data thoroughly, he might have established the cause of the problem. Nasıl demişiz? Yönetici asistanı eğer veriyi doğru bir şekilde, detaylı bir şekilde değerlendirmiş olsaydı, problemin sebebini de çözmüş olurdu. Bakalım diğer bir örneğimize. I didn't realize how effective English was for my career, so I didn't go after it at school. İngilizcenin ne kadar kariyerim için ne kadar etkili olduğunu fark etmedim. Bu yüzden de okulda onun üzerine gitmedim. Ne diyecek arkadaşlar? Okulda İngilizcenin üzerine gitseydim, kariyerim için önemli olduğunu bilseydim İngilizcenin üzerine giderdim diyecek, değil mi? Günümüzde bu durumun, geçmiş bir durumun aksini konuşacağız. Bakalım. Yes, if I had realized how effective English was for my career, I would have gone after it at school.
Söylediğimiz gibi kariyerim için İngilizcenin ne kadar etkili olduğunu fark etmiş olsaydım okulda onun üzerine gitmiş olurdum. Evet arkadaşlar, örneklerimizle devam edelim. I wouldn't have quitted my job if the boss hadn't insulted me among the other workers. Ne diyor burada? Eğer patron diğer çalışanların yanında beni küçük düşürmemiş olsaydı işimden ayrılmamış olurdum. Yani aslında real olan ne? İşimden ayrıldım çünkü beni küçümsedi. Evet, diğer örneğimiz If my daughter had replied to my message, I wouldn't have been that much worried. Eğer kızım mesajıma cevap vermiş olsaydı o kadar çok endişelenmezdim. Endişelenmemiş olurdum. Ve diğer örneğimiz If you had been in my shoes, what would you have done when the boss asked me to work overtime yesterday? Ne diyor? Eğer benim yerimde olmuş olsaydın, dün patron fazla mesai yapmamı istediğinde ne yapardın? Evet arkadaşlar, Type 3 için söyleyeceklerim bu kadar. Başarılar diliyorum.